Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzun konusu web sitemizde bir iletişim sayfası oluşturmak üzerine olacak. Aslında iletişim sayfası oluşturmak son derece basit Drupal ile birlikte. Çünkü iletişim isminde zaten bir, daha doğrusu contact isminde zaten bir eklenti hazır geliyor Drupal ile birlikte. Biz sadece bu eklentiyi aktif hale getirip onun üzerine birkaç düzenleme yapacağız. Tabii bu yapacağımız contact sayfası, yani iletişim sayfası son derece basit olacak. Sadece bir isim, soyisim, mail adresi ve içerikten oluşan, içerik alanından oluşan ufak bir sayfa olacak. Siz daha sonra eğer isterseniz web form ismindeki eklentiyle çok daha geniş, çok daha detaylı iletişim formları oluşturabilirsiniz. Biz öncelikle yönet, site kurulumu ve eklentiler sayfasından contact isimli eklentiyi etkinleştirelim ve ayarları kaydedip çıkalım. Eklentiler konusunda bilgisi olmayan arkadaşlar varsa eklentiler hakkında oluşturduğumuz videoyu izleyebilirler. Burada bir cron job, yani dönemsel görevleri çalıştırmamız isteniyor. 2 saniye onu yapalım. Daha sonra işimize devam edelim. Eklentilerimizi, daha doğrusu contact isimli eklentiyi oluşturduk. Daha doğrusu etkinleştirdik. Şimdi görmüş olduğunuz gibi yönet site kurulumu altında iletişim formu isimli yeni bir bölümümüz geldi. Bu iletişim formunu tıklayaraktan işimize devam edelim. Eğer birden fazla kategori oluşturmak isterseniz, ki örneğimizde bunu oluşturacağız. Kategorinin ne olduğunu önce konuşmak gerekiyor bunun için. Eğer büyük bir şirkette çalışıyorsak, birden fazla departman olan bir şirkette çalışıyorsak, her departmana farklı sorumlular olacağı için bu sorumluların mail adreslerini bu kategorilere yazmamız gerekiyor ki kişi hangi departmana mail atarsa o kişinin yazmış olduğu formun içeriği o mail adresinin sahibine mail kutusuna düşsün. Bunu yapmamız aslında çok basit. Hemen kategori ekleyi tıklayaraktan işleme başlayabiliriz. Bakın ilk kategorimizin ismi örneğin müşteri hizmetleri olsun. Müşteri hizmetleri kategori ismimizi verdik. Alıcılar örneğin tabii şu anda biz bir deneme yapıyoruz. Bir lokal makinede çalışan herhangi bir SMTP serverımız olmadığından dolayı mail alıp gönderemeyeceğiz bu form üzerinden. Fakat tabii siz gerçek hayatta burada gerçek mail adreslerinizi yazmanız gerekecektir. Ben müşteri hizmetlerinin baş harfini alaraktan mh@deneme.com isminde bir mail adresi yazdım. Eğer bu departmanda gönderilecek olan formların birden fazla kişiye göndermesini istiyorsanız virgül diyerekten diğer mail adreslerinizi de buraya ekleyebilirsiniz. Otomatik cevapla maili dolduran kişiye vermiş olduğu elektronik posta adresine otomatik olarak bir cevap maili gidiyor. Bir jest olsun amaçlı burayı doldurabilirsiniz ya da boş geçebilirsiniz. Ben buraya bizimle iletişime geçtiğiniz için teşekkürler. En kısa zamanda size geri dönüş yapılacaktır. Şimdi kopyalayayım, bir sonraki kategoride de lazım olacak zaten. Bu şekilde bir metin yazdım buraya. Ağırlık bildiğiniz gibi şuradaki listele sekmesinden de değiştirebileceğimiz bir sıralama oluşturmamızı sağlıyor. Ama ben burayı boş geçiyorum. Siz isterseniz bunu daha sonradan değiştirebilirsiniz. Buradan ağırlıkları yapmak kafanızı karıştırıyorsa. Seçili demek ise forma ulaşan kişinin, yani iletişim formunu tıklayan kişinin karşısına çıkan formda müşteri hizmetleri seçili gelsin mi gelmesin mi demek. Ben şu anda bunu boş bırakıyorum. Biraz sonra bir örnek daha yapacağız. Yani bir kategori daha oluşturacağız. O zaman bunu göstermek daha açıklayıcı olacaktır. Kaydet dedim ve çıktım. Şimdi ikinci kategorimi de oluşturayım. Müşteri hizmetlerini yazmıştık. Buraya da insan kaynakları diyelim. İhtimalle burası da ik@deneme.com. Tabii siz dedim, biraz önce bahsettiğim gibi gerçek mail adreslerini yazmanız gerekiyor. Otomatik cevapla bir öncekinden kopyalamıştım, onu buraya yapıştırıyorum. Ağırlık ve seçili sekmelerinde varsayılan olarak bırakıp kaydet diyorum. Şimdi formu oluşturduk. Formu oluşturmak çok basit gördüğünüz gibi. Fakat bu form nerede görüntülenecek şimdi? Birinci linklerde göremiyoruz. Gezinti menüsünde göremiyoruz. İkinci linklerde de göremiyoruz. Dolayısıyla biz şu anda bunu aktif hale getirebilmemiz için, daha doğrusu iletişim sayfasının linkinin görünür hale gelmesi için bakın burada menüler var. Yani yönet, site kurulumu altındaki menüler sayfasında standart olarak, daha sonra default olarak gezinti penceresi, gezinti menüsü altında iletişim penceresini görebilmemiz mümkün. Bakın burada iletişim şu anda oluşmuş durumda. Önceden yoktu burada böyle bir şey. Ben bunu etkin hale getiriyorum. Ayarları kaydet diyorum. Bakın şimdi artık iletişim isminde burada yeni bir linkimiz oluştu. Bunu tıkladıktan sonra artık iletişim sayfama ulaşabiliyorum. Burada ben sisteme logon olduğumdan dolayı ismim ve mail adresim burada gözüküyor. Tabi sisteme logon olmamış olsaydım burada bunlar boş çıkacaktı. Tabi Serdar burada mail adresini yazdı gönderen kişi, daha doğrusu formu dolduran kişi. Konu ne olduğunu buradan yazıyor. Bakın burada kategorilerimiz var. Şimdi lütfen seçiniz kısmında bakın insan kaynakları ve müşteri hizmetlerini buradan seçmemizi sağlıyor. Böylece insan kaynaklarını tıklayıp mesajı yazdığı zaman e-postaya gönderdiği anda insan kaynaklarının mail adresi neydi? ik@deneme.com'a gidecek formun içeriği. Müşteri hizmetlerini seçerse mh@deneme.com isimli mail adresine, tabi gitmeyecek ama yani gerçek hayatta olsaydı gidecekti. Şimdi seçili ne demek ona bir bakalım isterseniz hemen. Tekrar yönet sayfamıza geri dönelim.
Site kurulumu ve iletişim formu. Bakınız burada şu anda listele sekmesinde mevcut olan kategorilerimi görebiliyorum. Kategori ekle kısmına geldiğimiz zaman yeni kategori oluşturabiliyorum isterseniz. Ya da var olan kategoriyi değiştirmek istersem, bakınız tekrar listeye girip örneğin insan kaynakları sayfası, özür dilerim, kategorisi seçili gelsin. Düzenleyi tıklıyorum. Bakın zaten burada belirttiğimiz seçili hayır yazıyordu. Ben burada bunu evet dersem kaydedip çıktığım zaman gördüğünüz gibi iletişim tıklarsam eğer, bakın artık kategoride seçiniz, lütfen seçiniz değil, insan kaynakları seçili vaziyette geliyor. Onun altında müşteri hizmetleri var oluyor. İsterseniz bunun arasında şu şekilde kullanıcıya seçim hakkı bırakmış oluyorsunuz. Burada söyleyebileceğim ikinci bir fikir ise, ipucu ise iletişim sayfa linkinin burada değil, aynı zamanda birinci linklerde de görünmesini isteyebilirsiniz. Bu durumda yönet, menüler, birinci linkleri tıklarsak, birinci linkler biliyorsunuz sayfamızdaki en önemli linkleri koyduğumuz bölüm. Bakın burada sadece yazılarım ve hakkımda bölüm var. Yani şunlar. Ben şu anda öğe ekle dersem, ben burada şu anda contact yazsam yeter. Fakat siz tabi gerçek hayatta böyle bir şey yapmanız gerekiyorsa da burada mesela örneklerden benim yapmış olduğum web sitelerden bir tanesi. Bakın buraya tam adresini yazmanız gerekiyor. Contact, iletişim adresinizin. Ben dolayısıyla şu anda burada lokalde çalıştığım için sadece contact demem yeterli. Buraya hemen iletişim yazıyorum. Tanımı boş geçiyorum. Etkin vaziyette gelsin. Genişletilmiş boş gelmiş, boş bırakıyorum. Şu anda önemli değil. Üst seviye birinci linkler, yani şu kısımda görüntülenmesini istiyorum. Daha sonra da ağırlık. Onu da boş bırakıyorum şu anda. Kaydet dediğim zaman bakın artık iletişim sayfası gelmiş durumda. Eğer ben iletişim yerine hakkında sona gelsin diyorsam bunu tıklarsam yerlerini değiştirmiş olurum. Ağırlığı ben bazen aklımda tutamayabiliyorum. Bakın gördüğünüz gibi yer değişti. Ama iletişim genelde sayfanın linklerin en sonundaki satır olduğu için genelde iletişim en sonunda bırakıyoruz. Bakınız gerekse buradan tıklasa da ziyaretçi, buradan da tıklasa bunu erişecektir. Fakat burada önemli olan bir şey daha var arkadaşlar. Bakın yönet, tekrar geliyorum. Kullanıcı yönetimi.
İzinler dersem bakın burada contact genel site iletişim formuna erişebilmeyi misafir kullanıcılara da vermeniz gerekiyor. Kayıtlı kullanıcı da zaten bu izne haiz olmuş durumda. Evet. Bundan başka söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. İzinleri kaydettiğimiz zaman artık iletişim penceresini herkesin kullanmasına izin vermiş oluyorsunuz. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Bir sonrakinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.